S tarih soruları. bin dokuz yüz yirmi altı yılından itibaren kullandığımız takvim türü hangisidir? Miladi takvim. Hangi destan ünlü Türk Hun İmparatoru Oğuz Han'ın kazandığı zaferler ve yaptığı seferleri anlatır? Oğuz Destanı. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'ndan hangi anlaşma ile çekilmiştir? Mondros Mütarekesi. Hong Kong'a yüz yıl boyunca sahip olup daha sonra Çin'e devreden ülke hangisidir? İngiltere. Osmanlı İmparatorluğu'nun son döneminde İslamcılık ve Osmancılık anlayışları etkilerini yitirirken yeni bir anlayış güç kazanmıştır. Bu yeni anlayış milliyetçiliktir. Cem Sultan'ın sürekli kavga halinde olduğu ve kardeşi olan padişah kimdir? İkinci Bayezid'dir. Osmanlı Devleti ilk dış borcu hangi ülkeden almıştır? İngiltere. Malazgirt Savaşı hangi yıl yapılmıştır? bin yetmiş bir. Osmanlı Devleti'nin kurucusu olan Osmanlı ailesi hangi Türk boyuna mensuptur? Kayı. Lozan Barış Antlaşması'nda Türk Devleti'ni kim temsil etmiştir? İsmet İnönü. Bazı büyük devletlerin Osmanlı Devleti'ni de Birinci Dünya Savaşı'na sokmaya çalışmalarında Osmanlı Devleti'nin hangi özelliği önemli bir etken olmuştur? Jeopolitik konumu. otuz bir Mart olayında ayaklanmayı bastıran ordunun adı nedir? Hareket Ordusu. Mustafa Kemal, düşman işgallerini halkın mitingler düzenleyerek protesto etmesini nerede istemiştir? Havza. A B D'nin ilk başkanı kimdir? Washington. İlk televizyon hangi yılda icat edilmiştir? on dokuzuncu yüzyılda. Osmanlı İmparatorluğu zamanında kullanılan uzunluk ölçüsü hangisidir? Endaze.
Bir devletin bir başka devlete verdiği ekonomik, sosyal ve dini ayrıcalıklara ne denir? Kapitülasyon. Savaşların hangisi Kurtuluş Savaşı içinde yer alan Batı cephesinde yapılmamıştır? Anavartalar. Hilafet kaç yılında kaldırılmıştır? bin dokuz yüz yirmi dört. Türkiye hangi yılda NATO'ya üye olmuştur? bin dokuz yüz elli iki. Teşekkürler, başarılar değerli dostlarım.